Dostlarım hepinize selamlar. Bugün sizlere sinyalimizin gücünü bile görebileceğimiz bir scalp işlem stratejisinden bahsedeceğim. Videomuza geçmeden önce size kısaca dünyanın en iyi ücretsiz işlem kanalından bahsetmek istiyorum. Bu şekilde konuştuğumda çok iddialı olduğumu düşünenler aramıza katılarak her şeyi kendisi gelip görebilir, tecrübe edebilir. Zaten gelip denerseniz cebinizden veya kendinizden hiçbir şey eksilmeyecek çünkü grubumuz tamamen ücretsiz. Buraya gelip benim dediklerimi yapıp zarar etme imkanınız kesinlikle yok. Benim dediklerimi harfiyen uyguladığınızda burada kesinlikle zarar edemezsiniz. Zaten bildiğiniz gibi indikatörler tam olarak doğru sonuçlar vermez. Eğer gerçekten para kazanmak istiyorsanız hepinizi ücretsiz işlem kanalımıza davet ediyorum. Eğer aramıza katılmak isterseniz videonun açıklama kısmında ve videonun sabitlenen yorumlarında bulunan Telegram linkinden bu kanala ulaşıp bu kanaldan da buradan adminimizle iletişime geçerek sizler de özel grubumuza geçiş sağlayabilirsiniz. Ve son olarak D M saygı olarak bir like atıp abone olursanız sevinirim. Şimdi ise çok uzatmadan videomuza geçelim. Ben indikatörlerimi daha önceden ekledim arkadaşlar ama sizler için iki indikatörümü de kaldırıp ikisini de tekrardan ekleyip ayarlarını da baştan yapacağım. Bu şekilde siz de indikatörleri daha iyi kavrayacaksınız. Üsttekini kaldırıyorum, sonra da alttakini kaldırıyorum. Ve bu stratejimizi kesinlikle scalp işlem grafiklerde kullanın. Yani sadece dakikalık grafiklerde kullanın, en fazla otuz dakika olsun, otuzu geçmeyin. kırk beşte de çok doğru sonuçlar vermeyecektir. Ama scalp işlemlerde bu stratejimiz gerçekten çok harika sonuçlar verecektir. Ben stratejime güveniyorum. Göstergeler kısmına öncelikle Black Flag F T S yazıyorum. En üstte çıkan Swing Arm A T R Trend indikatörümü ekliyorum. Doğru indikatörü ekledim. İkinci olarak ise Stokastik R S I yazıyorum. Ve en üstte zaten bir tane çıkıyor. Teknikler kısmında bulunan Stokastik R S I'yi ekliyorum. Bu da ikinci indikatörümüz. Bunu da doğru ekledik. Sonra burayı kapatalım. Gelelim bu iki indikatörümüzün ayarlarını. Üstteki indikatörümüzün stil ayarlarından başlamak istiyorum öncelikle. Burada benim kapattıklarımın hepsini kapatın. Ben de açık kalanların hepsini açın. Evet arkadaşlar, bu şekilde olması lazım. F I B bir, F I B iki, F I B üç, L yüz bunlar açık kalıyor. Altta da parsellerin arka planları açık kalıyor. Koyuluklarına kesinlikle karışmayın. Koyuluklarından sinyalimizin gücünü anlayacağız. Stil ayarlarımız bu kadardı. Girdi ayarlarımızda da bir değişikliğimiz yok. Görünürlük ayarlarımız da tamamen aynı olarak kalıyor. Stokastik R S I'nin ayarlarında hiçbir değişiklik yok arkadaşlar. Stokastik R S I ayarlarımızda ise şöyle bir ayarımız var. Stil kısmından üst bandımı kırmızı yapıyorum ve normal çizgiyi alıyorum. Alt bandımı da yeşil yapıp onu da normal çizgiye alıyorum. Middle bandımı da tamamen kapatıyorum. Background'ı da kapatıyorum. Bu şekilde daha iyi anlayacağız. Ortadaki çizgilere karışmanıza gerek yok. Onların renkleri bizim için önemli değil. Tamam diyorum.
Şimdi isterseniz üstteki indikatör nasıl çalışıyor, alttaki indikatör nasıl çalışıyor, bunların birlikte kullanımı ve grafiğimiz üzerindeki örneklerden bahsedeyim. Öncelikle üstteki indikatörümün nasıl çalıştığından bahsetmek istiyorum. Bu üstteki indikatörümüzden hem şuralarda trendin değişimini anlayabiliyoruz, hem de renklerin koyuluk oranına göre mumlarımızın geldiği yere göre sinyalimizin ne kadar güçlü olduğunu tespit edebiliyoruz. Bu nasıl oluyor? Şu şekil oluyor arkadaşlar. Açık yeşil alanda görülen mumlardan bir teyit almışsak, yani mumlarımız oraya girmişse bu hafif güçlü bir sinyal oluyor. İkinci alana girmişse sinyalimiz daha güçlü oluyor. Üçüncü yani en koyu alanımıza girmişse de çok çok güçlü bir sinyal oluyor. Yani renk koyulaştıkça sinyalin gücü artıyor. Bu şekilde daha rahat anlayabilirsiniz bu şekilde düşünerek. Alttaki stokastik R S I indikatörümün de ayarı çok basit. Hemen yakınlaştırayım, öyle anlatayım. Arkadaşlar eğer long gireceksek alttaki mavi ve turuncu çizgimizin yeşil çizgiyi yukarı doğru kesmesi gerekiyor. Yukarı doğru keserse bu bizim için bir long sinyal oluyor. Üstte de tam tersi olacak arkadaşlar. Üstteki mavi ve turuncu çizgim kırmızı çizgiyi yukarıdan aşağı doğru keserse de bu bizim için bir short sinyali olmuş oluyor. Stokastik R S I'nin kullanımı da bu şekilde. Geri gelelim. Şimdi isterseniz de iki indikatörümün kullanımından biraz bahsedeyim. Bütün çizimlerimi kaldırıyorum. Örneğin burada bir sinyal var. Bunu hem örnek olarak hem de ikisinin çalışma stili olarak göstereceğim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buradan çok güçlü bir sinyal almışız. Neden? En koyu yere kadar inmiş mumlarımız. Mumlarımız en koyu yere kadar inmişse bu sinyal bizim için çok güçlü olmuş oluyor. Mumlarımız en koyu yere kadar indiğinde ise aşağıda aramamız gereken şey şu. Alttaki mavi ve turuncu çizgilerin yeşil çizgiyi alttan yukarı doğru kesmesi lazım. Gördüğünüz gibi kesmiş mi kesmiş. İşte bu bizim için bir long sinyal oluyor. İkisini de birleştirdiğimizde ise gördüğünüz gibi arkadaşlar yüzde sıfır nokta altmışlık bir yükselişe tekabül ediyor. Bakın arkadaşlar grafikler bir dakikalık, yani gerçekten çok çok küçük bir zaman dilimi. Şuradan şuraya yaklaşık beş altı dakika falan var. beş altı dakikada yüz kaldıraç girdim. beş altı dakikada grafiklerde yüzde sıfır nokta altmış almak gerçekten harika. Zaten bu kadar küçük bir zaman dilimi olduğu için kaldıracınızın yüksek olması lazım. Yoksa ettiğiniz trade'den hiçbir şey anlamazsınız. O yüzden buradaki sıfır nokta elli dokuz yüz kaldıraç gireceğim için bana yüzde altmışa tekabül ediyor. Yalnızca beş altı dakikada yüzde altmış almak gerçekten harika. Şimdi ise grafik üzerinde farklı örnekler vermek istiyorum. Gördüğünüz gibi burada da orta güçte bir sinyalimiz var. Mumlarımız ne yapmış? En koyu kırmızıya değil de ortadaki kırmızıya kadar gelmiş. Bu bizim için orta güçlü bir sinyal olur. Orta güçlü sinyali aldığımızda ne yapıyorduk? Aşağıdaki stokastik R S I'den bir teyit alıyorduk. O da şu şekil. Burayı büyütüyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar mavi ve turuncu çizgim kırmızı çizgiyi yukarıdan aşağıya doğru kesmiş. Yukarıdan aşağıya doğru kestiği için de bu bizim için bir short teyidi oluyordu. Zaten gördüğünüz gibi buradan buraya yüzde sıfır nokta otuz sekizlik bir düşüş var. Bunu da yüz kaldıraçtan hesaplıyorum. Bu da burada yüzde otuz sekiz yapar. Bir saat içinde yüzde otuz sekiz gerçekten harika. Sonra da yeşil trende geçişlerimiz olmuş. Yalnız bu yeşil trendler yanlış. Neden yanlış derseniz şu şekil.
Evet, burada trendin yönü değişmiş. Kırmızı olan rengi ne yapmış? Yeşile doğru geçmiş. Yalnız şöyle bir şey var. Hatta gördüğünüz gibi en güçlü alana kadar da girmişiz. Yalnız en güçlü alana kadar girdikten sonra gördüğünüz gibi stokastik R S I'nin mavi ve turuncu çizgisi yeşil çizgiyi yukarıya doğru kesmemiş. Aşağıya doğru kesmiş. Yani bu hatalı bir sinyal oluyor arkadaşlar. O yüzden Black Flag F T S ve stokastik R S I'yi birlikte kullanırsanız gerçekten çok harika sonuçlar alırsınız. Scalp işlemlerde resmen para basarsınız desem yeridir. Şimdi de başka bir coin üzerinden örnek vermek istiyorum size. Atıyorum buraya ne yazalım? Z R X U S D T nokta P yazalım. Hemen ona da tıklayalım. Evet arkadaşlar, size bu coin'de de bir sinyal buldum. Gördüğünüz gibi en güçlü bölgeye kadar inmişiz, yani yeşil olan bölgeye kadar inmişiz. Bakın bu coin hacimsiz bir coin olmasına rağmen burada bile çok güzel çalışmış. Bir coin'in hacimsiz olduğunu da fiyat boşluklarından anlayabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi mumlar yarım yamalak. Bu bir hata değil. Hacimsizlikten dolayı kaynaklanıyor grafiğin böyle olması. Burada gördüğünüz gibi en güçlü yere kadar inmişiz. En güçlü yere kadar indikten sonra da ne yapıyorduk? R S I'ye bakıyorduk. Gördüğünüz gibi arkadaşlar R S I'da da mavi ve turuncu çizgim yeşil çizgiyi yukarıya doğru kesmiş. Yukarıya doğru kestiği için de bu bizim için bir long sinyali oluyordu. Gördüğünüz gibi iki teyidimi de aldıktan sonra da burada da yüzde sıfır nokta altmışlık bir yükseliş var. Gerçekten harika. Bu kadar hacimsizlikte bile, bu kadar hacimsizlikte bile yirmi dakika gibi bir sürede yüzde sıfır nokta altmış almak gerçekten harika. Yani resmen para basarsınız arkadaşlar. İki indikatörümüzü birlikte ve doğru ayarlarda kullanırsınız. Zaten girdi ayarlarımda bir değişiklik yok. Tamamen sadece stil ayarlarımla oynadım. Bir tane de başka bir borsadan örnek vermek istiyorum. Bu Forex olur, Borsa İstanbul olur. Herhangi birini yazacağım şimdi. Atıyorum buraya Sanko yazdım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar size burada da bir sinyal buldum. Bakın mumlarım en güçlü alanımıza kadar inmiş. Mumlarım en güçlü alana kadar indiğinde ise alta geliyordum. Ne arıyordum? Mavi ve turuncu çizgim yeşil çizgiyi alttan yukarı doğru kesmesi lazımdı. Ne yapmış? Kesmiş. O zaman bu bizim için bir long sinyali. İki taraftan da teyitimizi almışız arkadaşlar. Zaten sonra da gördüğünüz gibi yüzde bir buçukluk bir yükseliş var. Yalnız ben Borsa İstanbul'da scalp işlem kovalamanızı hiç tavsiye etmem. Çünkü benim bildiğim kadarıyla bilmiyorsam kusuruma bakmayın. Çünkü benim bildiğim kadarıyla bilmiyorsam kusura bakmayın. Borsa İstanbul'da kaldıraçlı işlemler yok. Spot'ta da yüzde bir buçuk almak çok da tatmin edici olmayacaktır. Milyon dolarlarınız varsa iş değişir ama orası ayrı. Parası olan her zaman daha fazla kazanır, öyle bir kural var. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi aşırı hacimsizlikte bile çok doğru sonuçlar verebiliyor. Gerçekten kıymetini bilin. Bu iki indikatörün birlikte kullanırsanız scalp kaldıraçlı işlemlerde para basarsınız desem yeridir. Bugünlük videomuz bu kadardı arkadaşlar. Her videomda söylediğim ve her videomda da söyleyeceğim gibi indikatörler tamamen doğru sonuçlar vermez. Eğer gerçekten para kazanmak istiyorsanız hepiniz ücretsiz işlem kanalımıza bekliyoruz. Eğer aramıza katılmak isterseniz de videonun açıklama kısmında ve videonun sabitlenen yorumlarında bulunan Telegram linkinden ana kanalımıza ulaşarak oradan adminimizle iletişime geçerek sizler de özel grubumuza geçiş sağlayabilirsiniz. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. İyi günleriniz olsun.